Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere tatlı patates nasıl yetiştirilir bunu baştan sona kadar göstermeye çalışacağım. Bu ilk önce tatlı patates de normal patatesler gibi bir müddet beklediğinde nemli bir ortamda filizlenmelere başlıyor. Eğer elinizde tatlı patates bir yerlerden edinmişseniz ve bu şekilde filizlenmeler olmuşsa işiniz çok daha kolay olacaktır. Burada size daha önceden yaptığım iki örneği göstereyim. Burada tatlı patatesimizi çimlenmeden direkt toprağa ektim ve gördüğünüz gibi iki tane filiz verdi. Hemen hemen bir aydır bu toprakta bu şekilde bekliyor. Şurada göstereceğim ise daha bir hafta önce suyun içerisine koyduğum bir patates hemen hızlı bir şekilde köklenmeler başladı ve birçok bize buralardan filiz verdi. Bu filizler bizlere ileride toprağa ekeceğimiz fidanlarımız olacak. Şimdi patatesleri direkt burada gördüğünüz gibi direkt toprağa da ekebiliriz. Ama toprağa ektiğimiz zaman gelişmesi çok daha yavaş oluyor. İlk önce elimizde yirmi beş otuz santim boylarında fidanlarımız olması gerekiyor. Bu fidanları toprağa diktiğimizde gelişim çok daha iyi ve hızlı oluyor. Bunun için de şu anda Mart ayındayız. Mart'ın başlarındayız. Şimdi biz bu işlemlere başlarsak Nisan, e, Nisan'ın ilk haftasının bitimine kadar, Nisan'ın hemen hemen yedisine sekizine kadar elimizde birçok fidan olacak ve biz bu fidanları toprağa dikeceğiz. Bu patatesler de geçen yıl hasat ettiğim patateslerin küçükleri. Bunları ayırmıştım bu yıl tohumluk olarak. İnşallah bu yıl çok daha güzel bir netice almayı düşünüyorum. Gördüğünüz patatesleri tek tek bardaklara da koyabiliriz. Ama buna gerek yok. Direktmen böyle bir kapta içerisinde azıcık su koyulmuş, yarısına kadar su gelecek bir kaba koymanız yeterli. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra hemen hemen bir hafta sonra buradan bir sürü yeni yeni filizlenmeler olacak ve biz bu filizleri koparıp fidan haline getireceğiz. Filizlerin ne şekilde koparılıp fidan haline getirileceğini de göstereyim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz şu en büyük olan sürgünü şöyle dibinden koparıyorum. Bunu ayrı bir şekilde bardağa koyacağız. Normalde bunların biraz daha uzamasını bekliyorum ama size göstermek için küçükken de böyle kopardım. Ama sorun değil. Bunlar bir aya kadar yirmi beş otuz santim boylara gelecek ve tarlaya dikime hazır olacaklar.
Arkadaşlar patateslerimizin filizleri bir karış boylara kadar geldi. Bu boylara geldikten sonra hani daha önce gösterdiğimiz filizi koparıp suya koyma işlemimiz vardı ya, görüyorsunuz bakın şurada. Kopardıktan sonra buralarda da köklenmeler başladı. Önce filizlerimizi toprağa dikmeden önce bu şekilde koparıp şuralarını köklendireceğiz. Daha sonrasında toprağa dikimini yapacağız. Şimdi de şuradaki filizleri şöyle dip kısmından patatesten ayırıyoruz. Şurada gibi bakın şu şekilde kök yok. Bunu bu şekilde toprağa dikersek eğer tutma oranı çok düşük olacaktır. Şuradaki bu şekilde büyümüş filizleri koparıp suya koyuyoruz. Arkadaşlar tatlı patates fidelerimiz toprağa dikilme zamanı geldi. Yaklaşık bir buçuk ay gibi bir süre geçti. Şu anda Nisan ayının sonlarındayız. Normalde Nisan ayının başında toprağa dikimini yapacaktık. Fakat havaların soğuk geçmesinden dolayı bir iki hafta kadar bir erteledik. Hem de bu arada fidelerimiz daha da iyi gelişmiş oldu. Toprağı güzelce çapa makinesiyle çapaladık. Üzerine gübre döküyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra da fidelerimizi dikmek için çukurlar kazacağız. İki fide arasında otuz santimetre olacak bir mesafede çukurlarımızı hazırladık. Şimdi buralara fidelerimizi dikeceğiz. Bunlar da bizim tatlı patates fidelerimiz. Uzayan fidelerin her birini ayrı bir bardağa aldım. Orada köklendirdim. Burada gördüklerinizde arkadaşlar patateslerin üzerinde kalan son sürgünler. Son birkaç sürgünü patateslerden ayırmadım. Bunlar da bardaktaki sürgünler arkadaşlar. Kökler sudan çıktığı için can suyunu bu şekilde veriyorum. Çukurun içine su doldurup fidemizi yerine oturtturup etrafı kapatıyoruz. Bu şekilde yapmamız yeterli. Alttan ıslak olduğu için de kökler çok daha çabuk bir şekilde tutunuyor toprağa.
Bu şekilde dikimini yaptık. Daha sonrasında damla sulama sistemi döşedim ve yaklaşık üç günde bir sulama yaptık. Arada çıkan yabani otları da çapaladık. Bu da takriben iki kere çapa yapmışızdır. Şu anda da Ağustos ayının sonundayız. otuz Ağustos günü e, hasatını yapacağız. Yapraklar burada gördüğünüz gibi sararmaya başladığında, kurumaya yüz tuttuğunda patateslerimiz söküm zamanı gelmiş demektir. Evet arkadaşlar, ilk patateslerimiz kendilerini gösterdi. Bu patatesi özellikle Uzak Doğu'da diyet yemeklerinde kullanırlar. Normal patatese nazaran nişasta oranı çok daha düşük, çok daha sağlıklı, ayrıca antioksidan olarak çok yüksek bir bitki. Özelliklerini mutlaka Google'da yazın, araştırın. Şimdi burada e, videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Anlatmakla bitmez faydaları var. Kesinlikle bir yerlerden edinin, bunu bulun ve bahçenizde yetiştirin. Normal şartlarda marketlerde biraz pahalı. Ben de daha öncesinde Metro Market'ten almıştım ve bunu bahçemde çoğalttıkça her yıl e, üretmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, küçücük yerden gayet güzel tatlı patates çıktı. Emeğimiz karşılıksız kalmadı. Bu küçük patatesler seneye tohumluk olarak saklayacağım patatesler. Bunları buzdolabının sebzelik bölümüne koyduğunuzda bir sonraki yıl Şubat, Mart gibi filizlenmiş olacaklar ve o filizlenmiş şeylerden yeni yeni fideler yapacağız. Arkadaşlar tadı bir nevi yer elmasına benziyor. Normal patatesi andırmıyor. Çok tatlı, güzel bir tadı var. Hem pişirerek hem de çiğ bir şekilde de yenebilir. Evet, bu videom bugünlük de bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.